Harcarken kazanmak istemez misiniz?
O zaman bu kanal tam size göre.
Trendyol, Hepsiburada, Neon 1 ve Amazon gibi daha birçok alışveriş platformlarında bulunan özel indirimleri anlık olarak takip ederek siz değerli takipçilerimize ulaştırıyoruz. 45 TL'ye Xiaomi Bluetooth kulaklık.
149 TL çift taraflı şişme mont.
8.90'a çift kişilik yastık yorgan seti.
38 TL yüzey temizlik havlusu.
5 TL'ye polo erkek cüzdanı.
19 TL çanta.
Bu ve daha birçok indirimleri katıldığımız canlı yayın üzerlerinden aldığımız kodlar ve resmi satıcıların kendileri özel olarak yaptığı indirimler sayesinde buluyoruz.
Siz de bu ve birçok indirimden anlık olarak haberdar olmak için lütfen bizi takip edin.
Telegram, WhatsApp ve Instagram kanallarımız üzerinden anlık olarak fiyat indirimlerinden yararlanabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın.